Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanlığı 5 Aralık Kadına Seçme ve Seçilme Hakkı'nın tanınmasının 91. yıl dönümü basın açıklaması. Değerli basın emekçileri, kıymetli yurttaşlarımız, bugün kadınların siyasi ve toplumsal yaşamda eşit yurttaşlar olarak yer almasının dönüm noktası olan Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verilmesinin 91. yılını kutluyoruz. Kadınlar 1930'da belediyelerde, 1933'te köy ihtiyar heyeti ve muhtarlık seçimlerinde, 1934'te ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçme ve seçilme hakkına kavuşarak birçok ülkeden çok daha önce demokratik hayata adım attı. İşte bu bir zihniyet devriminin çağın ötesine geçen bir vizyonun adıdır. Bu vizyonun sahibi kadını toplumun öznesi yapan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm devrimcileri bugün bir kez daha saygı ve minnetle anıyoruz. Bugün ise bu vizyonun ne kadar hayati olduğunu çok daha derin biçimde görüyoruz. Çünkü biliyoruz ki gerçek demokrasi ancak kadın erkek eşitliği sağlandığında hayat bulabilir. Ancak Türkiye'de tablo eşitlikten çok uzaktır. Dünya Ekonomi Forumu'nun küresel cinsiyet eşitsizliği 2025 raporuna göre Türkiye kadınların siyasal güçlenme verilerinde 148 ülke arasında 139. sıraya gerilemiş ve aynı zamanda Avrupa'nın sonuncu ülkesidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın temsili yalnızca %20, yerel siyasette ise %5 düzeyindedir. Bu veriler Türkiye'nin demokrasi açığının en somut göstergesidir. Bu nedenle 5 Aralık yalnızca bir yıl dönümü değildir. Bugün bir uyanış günüdür. Bugün çok daha fazla eşitlik talebini yükseltme günüdür. Bugün kadınların siyasete eşit katılımı için kararlılıkla adım atma günüdür. Bu kararlılığı ortaya koyan parti, kadınları siyasetin vitrininde değil, karar mekanizmalarının tam merkezinde konumlandıran Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in öncülüğünde Eylül 2024 Tüzük Kurultayı ile partimiz kademeli artışla %50 eşit temsili güvence altına alan tarihi bir düzenleme yapmış. Siyasette eşitlik için güçlü bir irade ortaya koymuştur. Yerel seçimlerde de bu irade sandığa yansımış. 1 Nisan 2024 sabah itibariyle 35 kadın belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden seçilmiştir. Kadın belediye meclis üyeleri ve kadın il genel meclis üyelerinin sayısı da ciddi biçimde artmış. Yerel siyasette kadın temsili katlanarak büyümüştür.
Bu doğrultuda bir kez daha görülmektedir. Eşit temsil ancak siyasi irade varsa mümkündür. Kadın varsa demokrasi vardır. Daha fazla kadın muhtar, kadın belediye meclisi ve il genel meclisi üyesi, kadın belediye başkanı ve kadın milletvekili için çare eşittedir. Çare eşit temsildedir. Unutmayalım, siyasette eşit temsil olmadan demokrasi eksiktir ve eşit siyaset ancak bizimle mümkündür. Biz kadınlar her alanda var olmak için eşitlik mücadelemizi büyütmek için omuz omuza yürümeye devam edelim. Çare eşitlikte, çare eşit temsilde.